Düşmedi mi hala cemre başına? Geçmedi mi yağmurun ıslak kokusu? Var mısın bu yolda yanı başımda? Yasla ruhunu bana kır papatyası.
Ay ay. Hayat çok zor arkadaşlar. Nereden kapatılıyor ya bu? Hemen geri girmiyor.
Bak bak hareketlere bak. Aptal. O tişörtten var. Tişörtten var. Bak bak çıkamadı. Bak biz ona böyle yapıyoruz.
Hele hele hareket.
Ellerin kışı bahar eder mi? Tutuşunca yüreğimi örter mi? Ey ruhuma kır alemi papatya, beni böyle koyup gitme olur mu? Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ya. Tam yüzüne dalmışken çizmiş kendi resmini ya.